Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben KryleX. Bugün sizlerle birlikteyim ve bugün sizlerle birlikte yeni stilimi konuşacağız. Evet arkadaşlar, köpek balığı stiline geçtim. Yeni bir stil. Şöyle mod ayarlarına girdiğimde zırhları kapatabiliyor muyuz abi? Oyuncu isimlerini gizleyelim, ne olur ne olmaz. Tamam abi. Şimdi evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben KryleX. Bugün sizlerle beraber yeni stilimi konuşacağız ama ilk önce yanı tarafı elemem lazım. <laughs> Çok sessiz kaldım ama adam kendini kesti abi. Ha, hayır hayır hayır. Abi bir dakika, ölüyorum. Sakin. Tamam. KryleX sakin ol abi. Tamamdır. Bu kadar basit. Abi hemen ortaya gidelim. Şimdi evet arkadaşlar, yeni stilim köpek balığı stili. O yüzden pelerinden de gördüğünüz üzere artık ben bir köpek balığıyım. Herkes bir hayvan oluyor arkadaşlar. Mesela Yusuf D. Civciv gibi düşünün. X ile Q var. X ile Q'yi tanıyan varsa. Bu da benim arkadaşım. O da ayı. Ayılton. İşte böyle arkadaşlar, yani herkes hayvan stilini kullanıyor Minecraft'ta. Köpek balığını kullanan hiç görmedim. Ben de diyeyim bir köpek balığı olayım bari. Artık köpek balığıyız. Artık mavi temalıyız. O yüzden hep beraber bunu bildirelim. Çünkü normalde kırmızı temalıydık. Artık maviyiz. Oba, zıpladım. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Şuradan bir tane elmas set çekelim hemen. Ortaya tekrar gidelim. Elmas almayı unuttuk çünkü. Hop, zıpladım. Şuradan bir tane elmas aldım. Keskinlik basacağım direkt. Evet arkadaşlar. Sormayı unuttum ama umarım iyisinizdir. Ben de çok çok iyiyim. Ama ondan önce şöyle bir demir kılıç alalım. Elma. Şu, şu. Şunu at, şunu at. Şunu at, ne olur ne olmaz, belki lazım olur. Evet, bu arada sesim size gelmiyor olabilir çünkü gürültü şeye kullanıyorum. Mikrofonumun gürültü azaltmasını kullanıyorum. O yüzden sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Ben ortaya gidelim bakalım bir şimdi. Kim kalmış? Yeşil, turuncu, turkuaz kalmış. Yeşil, turuncu, turkuazı bir eleyelim bakalım.
Ondan önce şeyi göstermek istiyorum size. Ortadayım, biraz tehlikeli ama şöyle gerçekçi, aşırı gerçekçi hareketleri açayım. Biraz FPS'im donacak. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde tipim zaten köpek balığına benziyor. Artık böyleyiz. Artık köpek balığıyız. Bu kadar mı? Zümrüt. Bu kadarmış. O zaman hadi aşırı gerçekçi hareketleri kapatalım. Şimdi turuncuya gidelim. Abi turuncuyu bir kıralım. Turuncu zaten base'inde değil. Büyük ihtimal ben de kırılacağım. Oo abi bu ne? Bak dedim büyük ihtimal ben de kırılacağım diye. Tak diye kırıldık abi. Hemen şöyle sakin sakin yolumuzu yapalım. Zitırlayalım. Hatta butterflylayalım. Abi çok güzel öldürdüm adamı. Abi evet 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 evet. Yes be. Yes be. Abi ölümden döndük he. Şaka maka. Ölümden döndük. Tamam bir Ender Pearl sıçrama. Sonra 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 gel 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 gel. Güçlü zırh 2. Daha ne yapayım? Daha ne? Abi. Yünleri unutuyorduk. Vallahi yün almayı unutuyorduk. Koş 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 koş. Hemen hoba hoba. Tamam şimdi oldu. Şimdi oldu işte. Oraya laptopu atmasaydım, yani o taktiği kullanmasaydım belki de şu an elenmiştik. Şimdi yeşilin yatağı kaldı diyecektim. Yeşil buradaymış. Abi bu ne? Bu adamın oynayışı ne arkadaşlar ya? Hı, kaçtım. Kaçtım. Şöyle yeşile bir gidelim. Buradan gide gide yeşile gideceğiz. Dolanacağız böyle yani arkadaşlar işte. Yeşilin ortaya yolu yok. Şaka mısın abi sen ya? Adam gelmiyorsa müthiş bir şekilde yolumuzu yapalım. Gelen yok değil mi? Tamam hadi yeşili kıralım artık. Let's go. Kırdım abi yeşili. Şu iki zümrüt ver de bir görünmezlik alayım. Şuradan hop hop hop. Abi ben bir elmasa ne alabilirim? Bir elmasa hiçbir şey alamam ki. At gitsin şu bir elmas. Dursun orada. Şimdi yeşilin yatağını kırdık abi. Ortadan iki zümrüt toplayalım. Şöyle güzelimden bir takipçi açalım yeşile. Derken oha! Turkuaz.
Yeşil de kendini kapamış bu arada. Naber Turku? Naber Turkuaz? Abi bu ne? Oha! Hiçbir yere kaçamazsın yeşil kardeş. Abi bu sefer öldün sen. Sen bu sefer öldün. Bu sefer öldün sen. Ya adam kaç tane Golden Apple var derken. Yeşil eledik. Sıra turkuazda abi şu. İkisini içeyim şu. Lan içemedim. Hı. Şu görünmezliği içtim abi. Şu turkuaz atalım aşağıya abi. Yes! Lan. Adam ölmemiş. Abi nereden atsam yeri olur. Buradan atsam olmaz. Şuradan attım ya. Girdim içine ve kolaydı, kolaydı. Köpek balığı şeklindeyiz. Pelerinimi köpek balığı olarak değiştirdim. Lonca pelerinde hala bir değişiklik yok. İsterseniz lonca pelerinde bu yapabilirim. Size kalmış. Onu yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bye bye.